Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Extereme Car Driving oynayacağız. Ona gelelim size. Hep bir tane daha video çekmiştim, o videodan görebilirsiniz. O videoda hani arkadaşlar ben bir tane daha çekmiştim. O video şey olmuştu böyle, sessizdi. O ses problemini çözdüm. Şimdi sesli konuşabiliyorum. Yani şimdi videoda bir sıkıntı vardı. Şimdi ondan sonra ikinci videoyu daha çektim belki düzelir diye. Ama bir daha baktım düzelmemişti arkadaşlar. Ondan sonra ben de ayarlara baktım. Ayarlarda izin verdim mikrofonu şey yapmasına. Ama sonra bir baktım yine aynı duruyordu. Meğer şeymiş. Meğer uygulamada ekran kaydedicisi de şey olduğunu sandım. Ekran kaydedicisinden izin vermemişim. Oradan da izin verdim. Ondan sonra olmuştu arkadaşlar. Bu arabayı alalım. Bu araba daha kolay sürüyor galiba. Extreme Fest'e girelim arkadaşlar sizle beraber. Şimdi Survivor'a girelim. Survivor'da arkadaşlar bir şey denesem ya da uzun sürer ya denemesem başka bir gün oyunu baga sokmaya çalışırız bu oyunu. Bu arada hileli, yani söylemiş olayım. Tabii ilk videomda da, ilk videom değil mi? İkinci videomda size göstermiş bir tane daha video yaptım. Öylesine atmıştım. O videodan başka bir tane daha video atmıştım. İşte o videoda ses yoktu. Ama yine de iyi izlenme aldı. 11, bazen 12, bazen 11 düşüyor nedense. Ve artıyor bir düşüyor. Onu pek anlamadım. Niye artık niye düşüyor? Şöyle söyleyeyim. Hadi at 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 at. Şöyle gidelim arkadaşlar. Kenardan gidiyor. He, burası iki. Neyse yani öyle bir şey olmuştu ama yani değil. Ondan sonra ben de bir daha çekmeye karar verdim. Biraz dinlenip çekmeye karar verdim. Saniyesi her şeyi yapalım. Mesela bu videoda biraz uzun olacak arkadaşlar. Size göstermiş oldum. Yani size gösterirsem, tanıtırsam oyunu. Bastığı nasıl koysam tam karar veremedim. Ama yani bir şey yapacağız artık. Şu anda 9000 TL aldık. 200 de XP aldık.
Şu anda VIP bileti geldi. Bileti. Üst VIP araba. Yok, almayacağım. Ama belki bir gün alabilirim. Bilmiyorum yani. Ya alırım ya almam. Neyse gelin. Mesela Stunts yarış var ya işte, parkur yarışı. Ona tekrar gelelim. Bu da aslında ne kadar. Hayır, en son arabayla giyseydim. Ay ya. En son arabayla giymeyi unuttum. Bu arada 3 like geçerse bu seri, bu araba oyununun devamı gelecek arkadaşlar. 3'ü geçmezse başka bir oyuna gideceğiz. Başka. En hızlı arabayı kullanan benim. En hızlı olan kişi benim şu anda arkadaşlar. Adamlar niye bu kadar zor kontrol ediyor? Öncekinden daha kolay dedi. Bunu seçtim. Daha zor olmuş. Neyse, hızlı gitsin. Bizi terk etti. Arkamda kişi de olabilir, onu bizi terk etti. O olabilir. Çünkü şu anda görünmüyor arkadaşlar. Herkes fark attım arkadaşlar. Ya öyle bir fark attım ki öyle. Sürekli yeniyor ama ben şimdi onların altının üstünden geçiyorum. Öyle alıyor. Ben 50 dakika oldu. Bir kimse yaklaştım. Gidiyorum. Yine geldi sesim gitti. Neyse. Aa, bitmedi lan. Arkadaşlar. Oğlum ya. Oyunu bug'a soktum. Ya oyunu bug'a soktum ya. Nasıl bir şey ya? Oyunu bug'a soktum ya. Herkes geçti ya. Ama haksızlık ya. Oğlum ya. Bak, belki bir daha oynayalım bunu. Çünkü bir bug oldu arkadaşlar. Ama zaten bilinsin de ya. Aman boşver ya. Oyunun suçu arkadaşlar. Benim suçum değil. Esasında oyunun suçu. Ben yapmadım arkadaşlar.
Şimdi size Extreme Fest'te göstermediğim kalmadı. Az gelse bir daha. Bir daha oynayalım dedim yani. Sütun çok güzel çünkü. O yüzden ben bir kere bunu denemiştim. Hiç geçememiştim. 50 defa denedim neredeyse. Çok denedim, hiçbir şekilde geçemedim. Şimdi bir daha deneyeceğim. Bu benim üçüncü deneyişim falan. Bir videoda da denemiştim ama videoyu göndermedim. Sesim yok diye göndermedim. Ama videoyu sildim. En baştan yapıyorum videoyu arkadaşlar. Bu arada kendi kameramı göstermeyi pek istemiyorum ama hadi yani motorları ısıttı, motorlar 100 milyar CS oldu ya, artık yeter yani. Motorlar 250 milyar CS ulaştı hadi ya. Ya ben size bir anımı anlatayım. Şimdi biz bir kere kedilerin kendi bir evi vardı böyle küçük bir kulübe. Tamam, orada şimdi yanda birisi faturasını atmış yere. Şimdi arkadaşlar orada da şey görünüyordu. Siz faturayı sakın yere atmayın. Babanız atıyorsa ona söyleyin atmasınlar. Neyse. Şimdi orada kanka fatura var. Ben de kankama dedim ki şöyle dedim. Ha kanka bak kedilerin evine fatura gelmiş demiştim. Çok güldük. Sonra yerden 25 kuruş buldum. Kanka sen kediye versene ya, belki faturasını öderler <laughs> dedim. Çok komikti. Aa, oğlum bug'a mı girdi? Bir şey mi oldu anlamadım. İnternet de çekiyor. Bir şey oldu oyuna he. Harbiden bu arada oyuna bir şey oldu. Buradan çıkalım da. Bug'a girdi galiba ya. Bu normal değil çünkü. Bu arada şeyi biliyor musunuz arkadaşlar? Bütün Çaysan diye bir videolar var. Böyle Göktuğ Arslan yapıyor. Mr. Beast'i kimler seviyor arkadaşlar? Mr. Beast'i sevenler yorumlara seviyorum yazsın ve like atsın. Bu videoya en az 3 like. 3 like bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ne kadar abone olursa o kadar fazla video atayım bir günde arkadaşlar. Mr. Beast'i ben seviyorum. Bir kere yarışmasına katıldım. Gittim oraya. Ama o çok eskiden de.
Şimdi arkadaşlar Extreme Fast'ten sütun arası en baştan giriyoruz. Bu arada ben o videoyu çektiğimde 12 dakikaydı. Neyse işte. Şimdi 12 dakika uzun olabilir. Çektiğimde 12 dakikaydı çünkü arkadaşlar. Şimdi biraz daha uzun yapsam. Video bayağı güzel olacak. Yani benim sesim var. Ne oldu? Abi bütün motoru ısıtın dediğimde 50 milyar CRS'yi getirme lütfen. Anlıyor musun? Bu arada bu Extreme Car Driving çok güzel. Bu sefer çok değişik. Ya işte ben burada güzel değildim. 1 milyar kez düştüm ya, burası benim. Orada düşseydim öyle bir bağırdım. Adama yardım ettim ya. Yanlış yön, aynen. Bırakalım deme, bırakalım deme, sen de benim deme, sen de benim deme. Ne yanlış oğlum? Yanlış yol dediği halde doğru yol oluyor. Sen de farkında Ben de farkındayım yani. İlk hafta bu.
Olduğunu bilmiyorsunuz. Gaza bas. Adventure. Gaza. Diyordu. Ama tabii öyle olmuyor çünkü yani. Öyle olmuyor. Gerçekten güveniyorum. Öyle yapıyorsunuz. Sonra 750 para 150 XP var. Onu istiyorum. Şimdi multiplayer'ı da size göstersem. Oyna diye herkes sıkmaz. Şimdi şöyle bir arasın bu. 13 dakika oldu sandım video.